Eski sevgilim annemle yemeğe çıktı. Çok yakınlar. Ne yapmalıyım diyor kız bunu soran.
Kendi annesiyle, eski sevgili.
Hmm. Hı hı.
Allah Allah. <laughs> Bunlar ne? Hani biz marjinaldik. Benim annemle çıkmaz ama kimse.
Bir özümsemen zaman aldı.
Annemi biliyorum. Annem zaten hiçbir sevgilimi beğenmediği ve istemediği için.
Düşün yani adam kızla işi bitirmiş. Anneyle şu an diplomatik görüşmelere başlamış.
Annemle herhalde tartışırdım. İstemem çünkü. Ekslerimle ben görüşmüyorsam arkadaşlarım da görüşemez. Annem de görüşemez. Annem şu an var ya şey tesbih çekiyor biliyor musun elinde? doksan dokuzluk tesbih bitirdi.
Ya tövbe yarabbim ya Resulallah.
Şu
Hayır böyle bir şey var.
an.
Gerçek hayatta yaşanan bir olay, böyle sorular var internette, forumlarda neler var neler.
Vallahi.
Ya böyle bir olay içerisinde nasıl tepki verebilir bir insan?
Peki o zaman herhalde anneme çok büyük atar gider yaparım. Adamla hiç muhatap olmam.
Tamam.
Hani ex çünkü o.
Anneyle kavga.
Anneyle kavga ederim herhalde. İstemem çünkü. Yani derim ki şey, eski kız arkadaşım vardı. Ben flörtü bitirdikten sonra çocuğa yürüdüm. Dedim ki e, ben ayrıldıktan bir hafta sonra çocuğu bir yere davet etmiş.
Sen ayrıldıktan sonra. Oh.
Sadece şunu söyledim. Başkasının çöplerini niye karıştırıyorsun dedim. Yani keşke dedim bu kadar ihtiyacın varsa söyleseydim ben çocuğu direkt sana yollardım dedim.
Oo. Bitti tabii arkadaşlığınız falan.
Tabii ki de bitti.